Karma ekonomide köylünün yanında köylü milletin efendisidir diyerek planlı çalışma yapacağız. Yani Hollanda teknolojisinin aynısı 5G'de gelişmiş teknolojiyle topraklarda tahliller yapılacak. Diyeceğiz ki arkadaş kafana göre bir şey dikmeyeceksin. Şimdi bizde köylünün bir alışkanlığı var. Bu sene ne ektik? İşte şunu ektik, kereviz ektik atıyorum. Kereviz para etmedi Allah kahretsin. E ne ekelim? Ya bu sene pırasa para etti. Hepimiz seneye pırasaya yükleniyoruz bu sefer. Hepimiz oraya yüklenince talepten fazla üretim olduğu için mal ayağa düşüyor. Üretim çok olduğu için fiyat düşüyor. Fiyat düşünce siz alın teri ve emeğinizin karşılığını alamıyorsunuz. Peki nasıl düzelteceğiz bu işi? Çok basit. Teknoloji gelişti. Bilgisayara bastığın zaman Türkiye'de 83 milyon insan yaşıyor. 83 milyonun yılda yiyeceği pırasa, yılda yiyeceği kereviz, soğan, patates, ceviz hepsi bellidir arkadaşlar. Dolayısıyla kendi ülkemizde benim çocukluğumda köyde İbrahim amca ile Mehmet amca tartışırdı. Duydun mu Mehmet? Bugün radyo söyledi. Kendi kendine yetebilen 7 ülkeden biriyiz denirdi. Benim çocukluğumda 70'li yıllarda. Şimdi kendi kendine yetebilen 7 ülkeden biri değiliz. Çünkü üretimi doğru yapmıyoruz. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki arkadaş kafana göre pırasa, kereviz falan yok. Toprağın analizini yapacağız. Diyeceğiz ki senin bu toprakta pırasa olur, havuç olur, kereviz olur, karpuz olur atıyorum. Ama sen şu ikisini dikersen en güzel sonucu alırsın ve senin bu ikisine ben fiyatı bugünden veriyorum sana. Bu ne? Ceviz mi? 14 lira veriyorum bugünden belli. Gübrenin fiyat artışı ne olursa olsun artmayacak. Onları destek vereceğiz. Ben seçildim 2015'te Kastamonu'ya gittim Ziraat Odası'na. Adamın biri sinirle kaldırdı gübre torbasını tak diye masaya çarptı. Vekilim dedi bu namussuz dedi oldu 50 lira ben bunu nasıl alacağım dedi. Bak 2011'de 50 lirayken çarptı. Şimdi olmuş 160-170 lira gübrenin torbası. Nasıl olacak bu iş? Olmaz. Sizin bütün kazancınız, alın teriniz, emeğiniz gelen fiyat artışlarına gidiyor.